Sezgi yeteneği güçlü kişiler başka insanların duyguları ve bakış açısını tam anlamıyla hissedebilme yeteneğine doğal olarak sahiptirler. Empati yeteneği olan kişi, yani empat, kendini karşısındakinin yerine koyar. Dünyaya karşısındaki insanın gözlerinden bakar. Üstelik bunu kibarlık veya acıma duygusu ile yapmaz. Empati duygusunun temelinde dini veya felsefi bir direktif de yoktur. Kendine yapılmasını istemediğin şeyi başkasına yapma kuşkusuz çok değerli bir öğüttür. Ancak sezgili ve duyarlı kişiler kelimelerle aktarılan bilgeliğin birkaç adım önündedir. O iyiliğin kendisine öğretilmesine ihtiyaç duymaz. Çünkü sezgili kişi insanlarla kurduğu derin bağ sayesinde herhangi bir yönlendirmeye ihtiyaç duymadan kendiliğinden duyarlı ve iyidir. Altıncı duyuyla yaşanan deneyimler kişiden kişiye farklılık gösterebilir. Çünkü bizler farklı insanlarız. Önceliklerimiz, ilgi alanlarımız ve bizi şekillendiren hayat deneyimleri birbirinden farklı. Dolayısıyla buna uygun olarak farklı sezgisel yetenekler geliştirmemiz çok normaldir. Şimdi sunacağımız test, kendinde sezgisel gücü tanımana yardımcı olmak için tasarlandı. Şimdi sana 6 adet mandala göstereceğim. Bunlardan en çok beğendiğini seç. Seçimini yaptıysan mandalaları inceleyelim ve ne tür bir sezgi yeteneğine sahip olduğuna bakalım. 1. Bitki mandalası. Sen tam bir doğa aşığısın. Doğal yaşam, bitkiler, ormanlık alanlar, doğal parklar, hobi bahçeleri, yani bitkilerin olduğu her yerde kendini evinde hissediyorsun. Diğer insanlara göre bitkilerden daha çok anlıyorsun. Bitkilerle olan iletişimin sayesinde bir bitkiyi nereye koyacağını, ne kadar sulaman gerektiğini ve onun diğer ihtiyaçlarını hissedebiliyorsun. Kendini enerji saldırılarına karşı korumak için bulunduğun ortamı saksı içinde bile olsa çiçeklerle ve bitkilerle donatmalısın. Ağaçlarla temas kurmayı çok seviyorsun. Ağaçların arasında vakit geçirmek sana sakinlik ve bilgelik veriyor. Önemli kararlar almak için bitkilerin yakınında olmayı tercih edebilirsin. Bitkiler, özellikle ağaçlar, sen onlara kulak verdiğinde dünyanın doğal dengesi veya hava olayları gibi bilgileri seninle paylaşabilir. Zaman zaman bir ağacın altında oturarak meditasyon yapmak seni çok rahatlatabilir. 2. Hayvan mandalası.
Hayvanlar senin için çok önemli. Onlarla telepatik bağ kurabiliyorsun. Büyük ihtimalle evinde bir ev hayvanın var ve onunla başka kimseyle kuramadığın yoğunlukta derin bir bağa sahipsin. Meslek olarak hayvanlarla ilgileniyor olabilirsin veya böyle bir mesleği kendine yakıştırabilirsin. Hayvan bakıcılığı veya veterinerlik senin zevkle yapmak isteyeceğin işlerin başında geliyor. Hayvanların ihtiyaçlarını anlıyorsun. Bunu hisseden hayvanlar bir sıkıntısı olduğunda sana geliyor olabilir. Empati yeteneğinle onlardaki sorunu hemen tespit edebilirsin. Hayvanlarla olan bağın sayesinde çok yoğun duygu transferi yaşayabilirsin. Örneğin kucağında uyuyan bir kedi seni güçlü bir şekilde sakinleştirebilir. Zamanla hayvanlarla olumlu duyguları almayı ve bunlardan faydalanmayı öğrenebilirsin. Kendini ve yaşadığın alanı negatif enerjiden korumak için evcil bir hayvan beslemeyi düşünebilirsin. 3. Sezgi mandalası. İnsanların niyetini sezmek için onlarla konuşmana gerek yok. Duru biliş yeteneği olan bir empat olarak onların niyetlerini hemen anlıyorsun. Bu aslında beraberinde bazı zorluklar getiren bir yetenektir. Pek çok insandan uzak durmak ve enerjisini iyi hissetmediğin insanların yanından hızla uzaklaşmak isteyebilirsin. Yoğun bir günde sakince kendi kendine kalma fırsatın olmadığı zamanlarda huzursuzlanabilirsin. Bu nedenle senin enerji seviyende az sayıda ama çok sıkı görüştüğün arkadaşlar bulmak isteyebilirsin. Yalnız kalmayı yüzeysel dostluklara tercih edersin. İnsanlara ruhsal yönden yardımcı olmak senin için çocuk oyuncağı. Empati yeteneğinle onların iç dünyalarını görüyor ve gördüklerini onlara anlatıyorsun. Bu şekilde onlara büyük içsel bilgiler aktarabilirsin. İyi bir danışman, psikolog veya ruhsal şifacı olabilirsin. 4. Duygu mandalası. En sık rastlanan sezgi yeteneği budur. Bir duygu empatı olarak başkalarının duygularını sanki kendi duygunmuş gibi hissedebilirsin. Karşındakinin mutluluğu da mutsuzluğu da sana kolayca geçebilir. Bu noktada kendi duygularını başkalarından ayırmak için durup iç alemini dinleyebilirsin. Başkalarının duygusal yüklerini taşımadığında kendini çok daha rahat hissedersin. Açıkçası empati yeteneğini istediğin zaman kapatabilme konusunda kendini eğitmen gerekebilir. Doktorluk, hemşirelik veya ruhsal danışmanlık gibi meslekler senin için hem yorucu ama bir o kadar da ödüllendirici olabilir. Kurduğun duygusal bağ bu meslekleri daha rahat icra etmeni sağlayacaktır.
5. Çevresel mandala. Çevresel empat bir ortama girdiğinde orada bulunan enerjiyi hisseder. İnsanların o mekanda hissettikleri mutluluk, sevgi, acı ve hüzün havada durmaktadır. Eğer çevresel empat isen muhtemelen ortamdaki duygulara dikkatini yönlendirmeyi sevdiğin için empati yeteneğini bu yönde geliştirmiş olabilirsin. Değişik yerler görmeye ve tarihe tutkuyla bağlısın. Arkeolojik alanlarda bulunmak sana büyük keyif veriyor. Aynı zamanda ortamların doğal enerjileri de seni cezbediyor. Yüksek dağlar, asırlık ağaçlarla dolu ormanlar veya derin mağaralar seni kendine çekiyor. Çevre sorunlarına karşı duyarlısın. Doğal hayatı bozan herhangi bir çevresel felaket seni herkesten daha çok hüzne boğuyor olabilir. Bulunduğun ortamlara uyum ve denge getirmekten çok zevk alırsın. Ev dekorasyonu ve renk seçimi konusunda başarılısın. Aynı şekilde çok zevkli bir giyim tarzın olduğunu söyleyebiliriz. Kendi enerjini korumak adına doğal taşlar ve kristallerle ilgilenebilir veya üzerinde taşımayı tercih edebilirsin. 6. Beden mandalası. Bu mandalayı seçtiysen başkalarının beden enerjilerine karşı duyarlısın demektir. Bu tarz sezgi yeteneği olanlar genelde tıbbi bir konuda meslek seçerler. Beden duyarlılığı olan bir empat olarak doktorluktan alternatif tıbba kadar çok geniş bir yelpazede çalışabilirsin. İnsanların bedensel rahatsızlıklarını hissedebildiğin için net teşhisler koyabilirsin. Yaşlı insanlara ve bebeklere karşı çok şefkatlisin. Birinin sadece sırtına hafifçe dokunarak bile onu sakinleştirebilirsin. Bedensel empatlar aynı duygusal empatlar gibi yeteneklerini kapayıp açmayı öğrenmelidirler. Bu şekilde başkalarının hastalıklarını kendininmiş gibi hissetmeden onlara yardımcı olabilirsin. Enerji şifacılığı veya Reiki gibi konulara dikkatini vererek kendini geliştirebilirsin.